Artık daha sık görüşeceğiz değil mi canım?
Ne maksatla anlayamadım.
Ben de anlamadım anne.
Seramik kursuna gideceklerdi bunlar. Onu diyorsun değil mi Safiye?
Yok anne, ne seramik kursu. Anladın Gülizar.
Ali abim evlenmeden geleydi o dediğin olurdu da. Şimdi öyle pek mümkünatı yok.
Ne diyorsun İsmet sen oğlum he?
Ne diyorum ana? Bir şey demiyorum, ben yengeme diyorum. Sen kaynın derken yanlış kaynını anlamışsın.
Deme lan İsmet. Yani sana değil de Ali'ye mi aşık bu?
Cemal.
Ne var çiçeğim, ne var?